Dördüncü programa hoş geldiniz. Kış göz kırptı nihayet. Neredeyiz? Beşiktaş İskele'deyiz. Kuzguncuk'a gideceğiz. Gerçekten de gördüğünüz gibi yalan yok bizde. Beşiktaş İskelesi'ndeyiz. Şimdi buradan fıstık gibi salına salına Üsküdar'a geçeceğiz. Üsküdar'da görüşürüz. İstanbul Kart. Biliyorsun İstanbul Kart önemli. <laughs> Ama yalan çıktı valla. Merhaba Üsküdar. Karşıdan bindim, yağmur vardı. Bu kıtaya geldim. Yağmur yok. Şimdi karşıya geçeceğiz. Çünkü Kuzguncuk'a gitmek için buradan on beşte başlayan her otobüse binebilirsiniz. Geçiyorum. Üsküdar'da eski güzel mahalledir.
Alınmıştır.
Bir şey söylüyor, bir dakika. Ne?
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Yeşil ışığın yanmasını bekleyin diyor. Haklı. on beş K Kirazlıtepe'ye gider. on beş A Anadolu Kavağı'na gider. Hangisine binsen olur. Zaten çok yakın. Aslında bana sorarsanız yürümek lazım. Hava biraz serin. Ha, otobüsle gidelim. Yeşil ışık yansın olur.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Daha da bekleyelim mi?
Lütfen yaya yolunun sağından gidin.
Sağından mı gideyim? Tamam.
Friend, leave your king.
İstanbul kartına davranıyoruz. Nasılsınız? Nereye böyle?
İşten çıktık, eve gidiyoruz.
İşten mi çıktık? Gececi misin?
Sağlık personeli yirmi dört nöbetteydi.
İşte bir kahraman sağlık personeli.
Estağfurullah. Yoğun geçiyor.
Aşı geldi diyorlar.
Evet.
Geldi mi?
Evet, aşı yapılıyor. Şu an sağlık personellerine yapılıyor.
Sen oldun mu? Sağlık personelisin.
Evet, oldu.
Oldun.
Evet.
Süper. Yani şey uçaktaki gibi değil mi? Önce kendinize takın kemeri, sonra çocuğunuza takın.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Çünkü siz yoksanız o da yok.
Evet.
Siz yoksanız biz de yokuz. Çok teşekkür ederim dostum.
Ben çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Nation. Hello, Missus Johnson. Did your boyfriend leave the kingdom? Did you see me in the jungle? I'm in love, you put me in confusion.
Ben Kuzguncuk'ta yeşil bir dal buldum. Ona tutundum. Kuzguncuk'ta oturuyorum. Martıların katında. Can Yücel. Kuzguncuk'a hoş geldiniz. Can Yücel'in burada oturduğu yıllarda hemen hemen her gün uğradığı Çınaraltı kafenin yanındayız. Burası çok meşhurdur. Çayını, kahvesini, poğaçasını alan sabahleyin buraya gelir. Akşamüstü bambaşka bir hava. Günün her saatinde burası Kuzguncuk'un kartviziti gibi bir yer.
Caddemiz Kuzguncuk Çarşı. Dön tabelaya. Dön bana. Merhaba. Üsküdar'da olduğu gibi Kuzguncuk'ta da konuşan trafik lambalarımız var. Bastık. Talebimiz alınmış. Bekleyelim. Tabii tabii. Hocam bizim bir talep vardı. Ne oldu? Ah! İşte Kuzguncuk'un kalbine doğru, içerilere doğru ilerliyoruz. Burası bir medeniyetler buluşması niteliğinde farklı etnik gruplardan, farklı kökenlerden gelen yurttaşların uzun yıllardır tatlı tatlı huzur içinde yaşadığı bir mahalle. Mahalle dokusu, insanların tatlılığı nedeniyle de birçok diziye filan plato olmuş, ev sahipliği yapmış bir yer. Örnekse Ekmek Teknesi. Ekmek Teknesi'ni gördüğün zaman önce Savaş Dinçel'i hatırlarım ben. Savaş abicim. Allah gani gani rahmet eylesin. Muazzam bir aktör ve harika bir insandı. Ekmek Teknesi'nde bu fırının sahibini oynuyordu. Ne oynadı ama hiçbir zamanda unutamadık.
I am back to life.
Birazdan Nail Kitabevi'ne varacağız. Nail Kitabevi çok önemli. Gittiğimiz yerlerde kitap evlerinden falan varsa bahsediyoruz. Burada çok yerleşik olanlardan biri var. Şu yukarıdaki cumba, ışıklar da yanıyor. Okurlar için nefis, böyle harika bir ana kucağı gibi bir yerdir. Orada kitabını alıp bir kenarda biraz bakarsın, edersin filan, kahveni içersin. Ama şimdi biliyorsunuz pandemi. Bitişik nizam. Çok güzel binalar. Bana ne bakıyorsun? Oraya baksana. Oraya bak. Tam hayatın renkleri.
You seem to have got some trouble. 'Cause there's a mouth, but you don't say nothing. Do you
Nail Kitabevi'nin yanından Bereketli Sokağa giriyoruz. Renkli merdivenlere gideceğiz. Nedenini orada söyleyeceğim.
Supposed to the actor.
İnsan böyle bir sokakta oturmak ister. Dumanı tütüyor mahallenin.
Concept, propriety, you might coming.
İnşaat devam ediyor. Size biraz merdivenlerden bahsedeyim. Kuzguncuk mahalle geleneğinde tiyatro önemlidir. Burası bir açık hava tiyatrosu. Çocuklar burada oyunlar filan yapıp e, semtlere sergilerler. Di post aşı döneminde tekrar burada inşallah oyunlar oynanır da biz de gelir gider çocukların neşesinden enerji devşiririz biraz. Buyurun. Yakışmadım mı buraya? Renklere bak. Normalde kimse kolay kolay evini şu renklere boyamaya cesaret edemez, değil mi? Ama işte Kuzguncuk. İlk selfie'mi burada yapacağım İstanbul hesabı için. Şu arkadaki renklerle. Evet. Harika oldu.
Şahane bir yere götürüyorum sizi. Mekan yedi yüz yıllık. İlk adı İlya, İlya'nın bostanı. Çünkü İlya yapan, geliştiren insanlardan biri. Bir ara doksanlarda imara açılması falan gibi bir şey söz konusu olmuştu. Bütün bu mahalle ve çevresi ayağa kalktı. Ona mani oldular. Bostanlarını korudular. Geldik ama ne fayda, giremiyoruz. Çünkü de yasak. Demek ki pandemi falan buraları da kapatmışlar. Ama şuradan hobi bahçelerini görebilirsiniz. Kapat kapat, yeniden alıyorum. Bostanımıza hoş geldiniz. Şehir hayatının o tımarhanelik atmosferi içerisinde böyle bir yere iki satır bir şey ekmek. Kentler birer okulsa semtler de öğretmenlerdir. Şu bostan birlikte yaşama kültürünün, paylaşmanın, derdi de, acıyı da, bolluğu da, zenginliği de, varlığı da, yoksulluğu da paylaşmanın bir nişanesi. Her semtte keşke bir tane olsa. Bostanı gördük, biraz yürüdük. Tam şu köşede anlatmam gereken bir şey var. Yukarıdaki sırtta Marko Paşa'nın mezarı var. Hani derdini Marko Paşa'ya anlat var ya. Marko Paşa hekimdir. Gelen giden işte herkes derdini anlatıyor filan. Bir yerden sonra yorulduğunda anlat sonra ne oldu falan dermiş. Anlat anlat falan derken sen derdini Marko Paşa'ya anlata kadar varmış. Burası Kızılay'ın kurucularından Marko Paşa çok önemlidir. Böyle kendisi kabrinden bostana bakıyor şu anda. Tatlım, gitmemiz gereken bir yer var mı? Kaçırdığımız bir yer. Bize anlatır mısın acaba? Hı? Hı? Şu ahenge bakar mısın? Birbirinden farklı, birbirine benzemeyen ama çok uyumlu bir şey. Bir ülke gibi, bir toplum gibi. Atlamalı, sıçramalı bir kurgumuz var. Diyeceksiniz ki ya bu beş dakika yürüdü hemen acıktı falan. Hayır, öyle değil. Saatlerdir yürüyorum oradan oraya, anlatıyorum. E artık midem kazındı. Ne yapalım? Ayça İnci'nin mezevi var Kuzguncuk'ta. İnci'den ev yemekleri. Ayça! Bak.
Merhaba.
Ayça İnci.
Merhaba.
Şimdi bak Ayça, biz elli liraya nereleri gezeriz, ne yeriz, ne içeriz, ondan sonra ne kadar nereden nereye gideriz'i kovalıyoruz. Bunu da bayağı bir zamandır beceriyoruz. elli liramızın tamamını bir yerde harcayamayız. Çünkü bunun yolu var, çayı kahvesi var sağda solda. Şimdi ben böyle karışık bir tabak yesem bana neye mal olur? Dört çeşit meze istiyorum.
Şakşuka var. Köz patlıcan var.
Şakşuka olsun.
E, kereviz otu kavurması var. E, kuru meyveli kerevizim var portakal suyuyla.
Kereviz otu kavurması. Bak. Evet. İçecek satıyor musun sen?
Tabii limonata da var, reyhan şerbeti de var.
Limonata.
Saklıyoruz.
Ne şerbeti?
Reyhan.
Reyhan şerbeti. Kaç lira?
Normalde ev yapımı olduğu için limonata ve reyhan şerbeti on dört lira.
on dört lira. Yarım bardak veriyor musunuz? Eski görümcemdir. Aramızda kalsın, kimseye söylemeyeyim.
Ya mesela bir semtte şöyle bir şey varsa o semt güzeldir. Bak gösteriyorum. Kedi çıkabilir levhası varsa ben o mahalleden çıkmam. Ne güzel mahalledir orası. Ayça bana önden şeyimi verdi. Reyhan şerbetimi. Of of of. Birazdan da dört çeşit mezem gelecek. Yemek işini halletmiş olacağım. Üstelik de kupon bir yemek, butik bir yemek. Yetiş Ayça. Of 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 of. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Ben biraz böyle eski İstanbul'un lezzetlerini seviyorum. Kuzguncuk'un dokusu da aslında buna çok uygun bir yer. Burada Ermenilerin, Rumların, Yahudilerin ve Türklerin bir arada yaşadığı bir dokusu var.
Aynen.
Ee, ben hikayeleri dinliyorum. Çok az yaşlı insan kaldı. Kaybediyoruz hep genelde, vefat ediyorlar. Ee,
Ayça, demin ben açık hava sinemalarından bahsettim. Senin çocukluğunda açık hava sinemaları falan gittin tabii değil mi?
öyle mi? Ben gittim. Evet, o tahta sandalyelerde elimizde e, fri, frigo yediğimiz, e, gazozumuzu içtiğimiz açık hava sinemalarına gittim.
Çekirdek, frigo tabii.
Hala da şeyde var burada, Çengelköy'de açık hava sineması var. Hala.
Yazları.
Yazları var.
Ne güzel anlattın.
Ya ben seviyorum Kuzguncuk'u.
Size bir sürprizim var. Yani çıkarsa Kuzguncuk'tayız. Bak şimdi. Suzan! Kız Suzan! Aha!
Ha, ne oluyor gene mahallenin şelen?
Suzan!
Ana!
Yavrum nasılsın?
Şşt, yakışıklım gelsene.
Hadi buyurun. Sen gelsene aşağıya.
Ay soğuk ama.
Bir kuple söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne istersen.
Aa.
Patlat. Gir.
<laughs> Sauroma daye Oro kelena.
Ya.
Seni sevdiğin şarkı.
Biliyorum.
Oro kelena dive kerena. Ah, Sauroma babo babo, Sauroma odale, Sauroma babo babo, hey hederlezi, hederlezi, Sauroma daye.
Kısmetliyiz. Neden? Kalbimiz temiz. Biz şuradan böyle işte Kübra yolu gösteriyor, şeye gideceğiz, tasarımcılara falan gideceğiz derken camdan Suzan kardeş fırlamasın mı? Yetmez şarkısı gelecek, öpeceğim. Suzan! Suzan! Allah be! Gel, gel. Bak Balkanların en güzel kızı. Nasıl gidiyor?
Çok hayalim vardı. Kendi markamı çıkarmak, rujumu çıkarıyorum. Allah kısmet olursa ya Rabbi.
Neyi çıkartıyorsun?
Böyle çıkmayan rujum var benim.
Ha, aa, çıkmayan ruj.
Onu çıkarıyorum.
E çıkmayan ruj yaparsan nasıl satacaksın durmadan?
Evet. Ee, bir kere sürecekler.
Ee, sen de bir kere satacaksın.
Yok, olur mu öyle şey? O da bir gün bitecek. Ömür bitiyor, o da bitmez.
O da bir gün.
<laughs> <laughs>
elli liraya İstanbul'da nasıl yer içer gezersin programı.
Ha, benim babam derdi ki biz Yugoslavya'dan geldiğimizde babam derdi ki rahmetli, puta İstanbul çok ucuz.
Tamam.
Eminönü'nün önüne gidersin bir liraya. <laughs> Yani <laughs> istersen elli liraya bir tane simit yersin bir yerde ya da bildiğimiz lahmacun vardır ya. Ya da gelirsin Eminönü'nde ya da Mahmutpaşa'da ya da oralarda buralarda elli liraya var ya ziyafet çekersin.
İşte bunun programını yapıyoruz Suzan.
Ziyafet çekersin.
Evet.
Peki sen harcıyor musun elli lira?
Tabii. Şu ana kadar mesela karşıdan geldim, motora para verdim. Sonra on beşe bindim, on beş numaralı otobüse bindim, Kuzguncuk'ta indim.
Evet.
Bir çay aldım. Ayça'da yirmi liraya dört çeşit meze yedim. E şu ana kadar harcadığım para otuz lira filan. Bütün bunlar hala cebimde param var.
yirmi lira.
Ha.
E gel ben sana on liraya bir kahve yapayım. Pandemi.
Pandemide yolumuzu bulalım ablacığım, sakal, sakal her türlü buluruz.
Her türlü buluruz. Her türlü. Her türlü buluruz.
Son durağıma geliyorum Kuzguncuk'ta. Birlikte yaşamanın olağanüstü güzel örneklerinden birini anlatacağım size. Surp Kirkor Lusaroviç Kilisesi burası, Ermeni Kilisesi. Yanında da Kuzguncuk Camii. Bu ikilinin nefis bir hikayesi var. bin sekiz yüz otuz beşte yapılmış e, kilise. bin dokuz yüz elli ikide de buradaki Müslümanların ibadet ihtiyaçlarını karşılamak üzere buraya bu cami yapılmış, Kuzguncuk Camii. Nasıl yapılmış? Ermeni Kilisesi'nin bağışı bu arazi cami için verilmiş. Semt halkı bir araya gelmiş, güç birliği etmiş. Emekleriyle, nemalarıyla bu camiyi yapmışlar. İkisi yan yana, omuz omuza bugüne kadar gelmiş. Birlikte yaşamanın en güzel örneklerinden biri. Ne Kuzguncukmuş arkadaş.
Sen bir tepede, ben karşı köyde, buluşmalıyız bir gün.
Beşiktaş'tan motora atladık, indik, aktarmamızı yaptık on beşle çayımızı içtik, yemeğimizi yedik, kahvemizi içtik, gezdik, tozduk, anlattık. dokuz lira da arttırdık. dokuz liramızı bir hayırlı işe de kumbaramıza atmış olduk. elli lirayla bütün bunları yapıp biraz da arttırabiliriz. Onu da kanıtladık. Siz de arttırabilirsiniz. Artmazsa yetmez.
Ah deli rüzgar, lodos havası, sen ve ben gibi İstanbul hesabı.
Başladığım yerde bitiriyorum. Kışın bize göz kırptığı bu günlerde sırtını boğaza verip Kuzguncuk'ta çınar altında Can Baba'nın, Şair Baba'nın gölgesinde sade sıcak bir kahve yudumlamak gibisi yok. Semtler sadece insanların barınması, saklanması, korunması için değil. Semtler aynı zamanda birer okuldur, öğretir. Kuzguncuk kilisesiyle, camisiyle, kafesiyle, köftecisiyle, tasarımcılarıyla, küçük butik dükkanlarıyla, kitapçılarıyla, sahaflarıyla, güzel insanlarıyla, çeşitli insanlarıyla olağanüstü bir okul. Bu dersi kaçırmayın. Kuzguncuk dersine iyi çalışalım.
Buradan Boğaz'a bir selam çakın. Bu selamı çakmadan geçmeyin buradan.